Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber solucan olup büyümeye çalışacağız. Ama öncesinde sizlerden kocaman bir like bekliyoruz. Hasan kaç like gelsin bu videoya?
Bu ya on dört bin gelsin.
on dört bin like atın arkadaşlar. Aşağıda parmak işaretine tıklayın. Bedava ve kanalımız büyüyecek. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsanız isminizi ekrana koyuyoruz. Bakın bir sonraki video sizin de adınız burada çıkabilir. Hasan bu, bu ne? Senin tipine ne oldu?
Abi bilmiyorum, benim karakterim bozuk.
Bu nasıl ya? Sen solucan olman lazımdı. Sen mo molucan olmuşsun.
<laughs>
Değişik bir şey olmuşsun. Bu ne böyle?
Bilmiyorum ki abi.
Şimdi bu oyunda ne yapacağız Hasan? Böyle elma, armut, portakal, burada muz var.
Böyle abi bak, bunları böyle hepsini yiyeceksin böyle. Om, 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 om.
Bunları benim yediğimi sen alamıyor musun?
Ha, beğenmediğimi sen alamıyorsun, evet. Mesela ben yedim ya, onu sen alamıyorsun.
Ha. Birbirimize çarpabiliyoruz. O zaman Hasan en güçlü, en uzun solucan ben olacağım buradaki.
Emin misin abi?
Olabilir miyim? Zor mu?
Zor mu desem? Abi bak kızma kızma bak, kızma bak kızma bak.
Nam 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 nam. Oo, speed yazıyor aşağıda, ona mı bastın?
Evet.
Dur ben de deneyeceğim bunu. Speed'e bastım.
Hayır, aş- aşağıdaki speed'e basmadım.
A, paralı.
Aşağıdaki speed'e basmadım.
Yandaki.
Evet.
Tamam, ona ben de basayım arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Woo, ne kadar sürüyor bu hız? Speed, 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 speed.
Evet, on beş saniye falan ya.
Hakkımız sınırsız mı? Ne kadar acaba?
üç hakkımız var.
Allah. üç tane hakkımız var. Biterse ne oluyor?
Bir tanesi Robux'ta bir de alıyorsun.
Belli bir süresi yok mu bunun dolma acaba?
Ya oyun sana oyuna ilk girdiğinde bedava üç tane veriyor.
Nasıl ya?
O kadar, bitti.
O zaman çık gir yaparız sürekli. <laughs> Hasan senin kaç uzunluğun şu an?
<laughs> yedi.
Benim sekiz.
Ben de artık sekiz. Av atmaya çalışıyorum yani abi anlamadım.
Oo, hamburger var. Hamburger iyi mi?
Hamburger çok iyi.
Hamburger yedim iki tane valla. Artı üç, artı bir.
Kaç verdi artı?
Onu göremedim ya. Artı bir. Elmalar artı bir veriyor. Dur şimdi. Neyin ne verdiğini bilmiyorum. Öğrenmem lazım. Burada bir kurabiye var mesela. Kek var. Kek. Artı beş verdi kek.
beş veriyor. Abi ne yapıyoruz?
Nasıl ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz abi şu anda?
Nasıl ne yapıyoruz?
Abi sen beni görmüyor musun?
Görüyorum. <laughs> Aha.
Arkandayım.
Ha, ne yapıyoruz? Solucanı büyütüyoruz işte. Nasıl ne yapıyoruz?
Ya abi anlamadım ya. Neyse abi, abi ben buraya gidiyorum, bay bay.
Anlamadım Hasan. Ne demeye çalıştın? Ben, ben, ben salak mıyım arkadaşlar, anlamıyorum. Anlayanlar yoruma yaz.
Abi beni öldürdü.
Kim seni öldürüyor?
Şu bak yanındaki mavili beni boynumu sıkıştırdı.
Öyle öldürme mi var?
Bilmem abi, bana bayağı vurdu yani o.
O hamburger benim. Adamın önünden aldım hamburgeri. Ee, öldün mü peki?
Yo.
Çünkü ben de adamları sıkıştırabilirim yani. Eğer öyle bir şey varsa ben de onlara yaparım aynısını. Sana kim zarar veriyor?
Ya burası çok kötüymüş ya. Burada A F K kalmak için.
Uuu, artı yedi verdi. Pasta yedim Hasan.
Ben hiç pasta görmedim.
Pasta yedim. O elmas var. Bunu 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 elması alacağım.
Elmas al abi al, bende var bir tane.
Artı bir verdi elmas. Uf, uf, luk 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 luk. Oo, burada bir sürü şey var. Pasta masta. Hasan kaç sene oldu uzunluğun?
Benim uzunluğum kaç oldu? dokuz.
Hasan ben on beşim. Sen niye bu kadar yavaş ilerliyorsun?
Bilmiyorum ki abi.
Ben yiyorum çünkü ne varsa.
Yemek yemeyi çok severim. Sen baksana duruyorsun böyle. <laughs> Minicik kalmışsın Hasan ama senin...
Yo, durmuyor ki.
Bir şey diyeceğim, senin renkli arkan nasıl yaptın öyle?
Özel abi meslek sırrı.
Ya bana da özel.
Sağdan sikine bak abi.
Sağdan skin. Oo.
Evet.
Tabii sen skin seçtin değil mi? Kırmızı.
Evet.
Oo, kırmızı beyaz. Oo.
Hamburger yediğim artı altı üstüne bu.
Bunlar paralı ya. Dur, parasız olanlardan seçek.
U, u, ücretsizler var. Samet abi.
Bu nasıl bir konuşma tarzı Hasan ya?
Ücret.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Samet abi ücretsizler var. Ücretsizler alabilirsin.
Dur, ben kırmızıyı seçecektim. Yus diyelim. Vee, kıpkırmızı oldum şu an. <laughs> Hasan rengim nasıl?
Kıpkırmızı.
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 Ben bir taktik buldum Hasan.
Ne abi?
Kenarlarda geziyorum, pasta çıkıyor. Yo, ortalarda da çıkıyormuş. Speed'im bitti ya.
Abi onunla hiçbir alakası yok ya.
Nasıl alakası yok? Ulan bu ne lan?
Kenardan öyle
Çocuğa bak, benim şeylerimi beni ittirdi.
<laughs>
Arkadan ittirebiliyor. Hasan şöyle seni sarsam.
Ben seni sarsam.
Nasıl saracaksın?
Ben seni sarsam. Aa!
Aa, ben ne yapayım?
Sana yapma.
Aa!
Ben baba kaçar. Hop.
Ölme yokmuş ama ya. Ben seni belki öldürecektim.
Seni şöyle bir, seni şöyle bir sarsayım.
Oğlum bana ha, üstünden çıkarım öyle. Bir şey diyeceğim, bu sarı yerde ne geliyor?
Abi sen kaç levelsin? Sarı yer mi?
Aa, sarı yere gidelim.
Yok orta koy. <laughs>
Hız var. Benim seviyem kaç biliyor musun?
Kaç?
on yedi.
Kaç? Benim on beş.
Oo, sen nasıl yetiştin ben? Skin seçer, seçerken orada kastın değil mi? Ha, ha.
Ben on. Benimki yirmi beş oldu.
Ya bırak, parayla aldın o zaman.
Hayır olmadı ki, şaka yaptım.
Aa, rebirth var.
<laughs>
Rebirth. Rebirth yapmıyorum değil mi? Sıfırlıyor.
Kendin bilirsin yani abi, o senin kendi seçeceğin bir şey.
Yok, rebirth yapmam. Rebirth yaparsam küçülür. Küçülüyor değil mi? Yapayım mı?
Yok küçülmüyor, yap yap.
Yapıyorum Hasan, bak sana güveniyorum.
Yap yap abi yap, küçülmüyor.
Arkadaşlar rebirth yapalım o zaman. Güçleniyor mu bu?
Evet.
iki x diyor. Oo, bayağı güçleneceğim o zaman. Lan lan!
<laughs>
Ne oldu lan bana? Hayır! Ya Hasan beni kandırdın beni ya. <laughs> Minicik oldum.
Ne oldu? Ne oldu sana bir şey mi oldu? Ben seni görmedim de abi, bir şey mi oldu sana yani, anlamadım.
Bu ne oğlum, bu ne ya? Oha, elmalar artı iki veriyor ama Hasan bana artık.
Evet dedim ya güçleniyorsun diye.
Rebirth o zaman iyi bir şey mi? Oo!
Evet.
Aa, sen yaptın mı Rebirth?
Yok ben de on altıyım.
Niye yapmıyorsun?
Abi on altıyım çünkü on yedi levelde yapılıyor. Allah Allah.
He, ben de beni kandırdın sandım Hasan ya. Bir an korktum.
Hop sana da abi sıkıştırdı. <laughs>
Yo, sıkıştıramaz ki, sıkıştıramaz ki.
Aynen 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 aynen.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Oh, burger var.
Abi abi şunu şunu bana salsana. Şunu bana sal.
Oh, <laughs> ne sana soruyorum.
Abi bana sal abi.
Bana bana artı on veriyor.
Gel abi gel gel. Ne?
Ya artık iki katı veriyor her şey. Rebirth yaptım ya ben.
Duyduklarıma inanamıyorum şu anda var ya.
Ya dört veriyor bak. Muz dört güç veriyor bana. Uuu güzel. Oo, elma iki veriyor. Bir veriyordu mesela.
Acaba acaba pasta ne kaç verir?
Pasta sekiz sekiz veriyor bana işte. sekiz on öyle on iki belki.
Oo, çok güzel. Ben sana börk istiyorum.
Rebirth yap, rebirth, rebirth. Allah aşkına.
Ama ben hiç şey görem. Aa bu arada abi savaşmak varmış he. P V P diye bir yer var burada map'te.
Ha, dur o zaman biraz güçlenelim.
Ee,
P P M P hepsine girek. Ama şu adamları geçmemiz lazım. Arkadaşlar sağda bakın elli beş bin gücünde adamlar var. Bizim daha dokuz bin benim. Senin sen neredesin? Yo Ben otuz dördüncü sıradayım şu an.
Ben,
Uhu. Birinci olan elli beş.
ben kırk altıdayım.
Hasan ben bu oyunu sevdim biliyor musun? Sarıyor.
Abi benim kuyruğuma bak.
V I P yeri yok mu ya? Oto yemek diye bir yer var.
<laughs> Var.
Dur gidelim şuralara bir bakalım.
Var sanki V I P. Ha, P V P'miş pardon, V I P değilmiş.
Oto yemek diyor arkadaşlar.
<laughs>
Bir şuraya bakacağım. Oto yemekte neler varmış.
Abi oto yemek şey, hiçbir şey yapmıyorsun, dümdüz duruyorsun, sana elma yazıyor.
A F K kalacaksın gibi bir şey.
Aynen.
Dur bakalım bakalım. Oğlum burada çok uzun adamlar var. Hep oyunu açık bırakıp gidiyorlardır kesin.
Abi var ya, ben de öyle yapacağım.
Ha. Aynen iki iki geliyor burada. Tamam, burayı öğrenmiş olduk. iki dört tane geldi. Ama buradan kasmak daha iyi arkadaşlar. Eğer oyun oynuyorsanız. Bak etrafta burada pasta var mesela. Bunu alacağım böyle. Hop orada iki geleceğini burada on geliyor direkt. Hop elma.
Mesela aynen ben şey yaparım, okula gideceğim ya.
Aynen bilgisayar açık bırakacaksın. Hop orada kasılacak.
Hop evet.
Taktik mükemmel arkadaşlar. Oğlum durun.
Bu ne abi, daha yemek?
Hasan sen minicik olmuşsun.
Gel abi gel şuraya geç, daha yemek diye bir yer var gel.
<laughs> Dur bakayım. Dağ yemek. Dağ dağ. Dağdan yemek mi yiyeceğiz?
Dağa, dağa tırmanarak yemek yiyoruz. Keşke sana söylemeseydim.
Aa. <laughs> Hasan tamam sen oradan ye, ben buradan yiyorum.
Hop hop. E, benim boyum yetişmeyecek sanırsam.
Nasıl yetişmiyor? Şöyle çıkıyoruz işte yukarı doğru.
Gerçi benim buradan boyum uzuyor ki.
Aa.
Uy Samet abi Zula buldum.
Zulan buldun.
Abi sıkıştım.
Harbi zor ha.
Yardım.
Kolay değil. Şöyle yapalım. Oha elmas buldum Hasan altında. Aldım elması.
Samet abi birisi en, en üstü lootluyor.
Ee, iki blok çıkmak gerekiyor buradan. Nasıl çıkacağız?
Dikkat et abi, sıkışma.
Sıkışırsak ne oluyor?
Ee, e, hiçbir şey yapamıyorsun. Oyundan çıkış yapmak zorundasın.
Ölüyor musun?
Ya oyundan çıkış yapmak zorundasın.
Allah! Sıkıştım. Ah, kenardan çıkabildim. Bir şey diyeceğim, yukarı nasıl çıkacağım ya? Bir blok zıplayabiliyoruz. Şuradan sonrasını çıkamıyoruz mesela. He, şöyle şöyle çıkacağız. Allah! Buradan şöyle şunu yiyelim. Şöyle şöyle şöyle. Hop buradan bunu.
O Samet abi sen ne kadar büyüksün.
Hop buradan buraya. Oo benim uzunluğum on sekiz olmuş, on sekiz. Sen ne diyorsun? Ben yukarı çıkma taktiği de buldum. Böyle bayağı bir çıktım. Şu yan tarafı yiyelim buraları. Allah biraz düştüm. Pasta var şurada. Pastayı da yiyelim.
Samet abi benim boyum kısa mı uzun mu şu anda?
<laughs> Senin minicik. <laughs> Bir de bir de bir de kelsin.
Ya abi ben oyundan çıkış yaptım.
<laughs> Çok komiksin Hasan. Şu an vallahi gülüyorum sana. <laughs> Şöyle yapalım.
Neyse ben gittikçe uzuyorum şu anda zaten.
Şöyle yapalım. Hasan benim yeni rebirth gelecek. Yeni rebirth gelecek, haberin olsun.
yirmi dörtte geliyor abi, sen kaçsın ki?
Benim yirmi bir şu an. En üstte minicik çocuk var.
Oo sen burada çok iyi kasılıyorsun ha.
En üstte minicik. Bu ben buna vermem, buradakileri yiyorum ben hepsini. Oo, yukarısı bayağı güzelmiş Hasan. Etraf kenarları da topluyorum.
Bu arada en aşağısı çok iyi.
Pastalar, börekler, çörekler. İndim aşağı.
Abi yapma!
<laughs>
Ya onu tam da kafaya koymuştum.
Uhu. Abi Hasan tahmin et kaçım? Black black black.
Kaçtı? yirmi dört.
Evet, nereden bildin?
Abi ben özel güçlerim var diyorum işte, bana inanmıyorsun.
Senin özel güçlerin var belli. Dur artık rebirth yapalım arkadaşlar. Yeni rebirth. Hop rebirth rebirth. Bıy! Hasan enge yere döndüm. Normal yere.
Ben Sen.
Uf. Ama güzel güzel, ben beğendim arkadaşlar. Bayağı iyi veriyor. Kaç veriyor? Üzüm dokuz veriyor üzüm.
Abi yapmak mantıklı mı ya?
Hasan. Rebirth mantıklı tabii ki de. Baksana ben sıfırladım ya, şu an on seviyeye geldim direkt.
Ya benim hiç yapasım yok.
Yap yap, harbi diyorum. yirmi dört. yirmi bir verdi pasta Hasan.
Anam ama işte böyle deyince de yapasım geliyor yani.
O kek kaç verdi sence? on beş. Bak iki tane kek alıyorum, seviye atlıyorum direkt. Hop hop hop. Bak ben Rebirth, sana bir şey diyeceğim.
Abi o zaman yapıyorum. Yaptım.
Rebirth'ü yirmi dört seviyede yaptım, hatırlıyor musun Hasan?
Evet şu anda kaçsın?
Şu an kaçım? on sekizim.
Oha. Hayır ben, ben gideceğim daha yemek.
Ya.
Daha yemek daha iyi bu arada buradan.
Dağdaki yemek daha iyi değil mi?
Evet çünkü hemen spamlanıyor ve çok az kişi olduğu için hep biz toplayabiliyoruz yani.
Bence de, burada çok kişi var. Mantıklı mantıklı. Dağ yemeğe gidelim arkadaşlar. Dağda yemek. P V P var. Sonra da P V P'ye falan girelim mi bilmiyorum ama. P V P'ye gitmek için sıralamada yukarı çıkmamız lazım.
Abi
Öyle gidelim.
e, biz orada yemesinler Samet abi.
Çünkü bizi yiyebilirler. Ben o tehlikeye kendimi atmak istemiyorum Hasan. Şu sağda ilk üç sıraya gireceğim, öyle gideceğim oraya. Para bile yatırabilirim yani.
Oha abi. İlk üç sıraya girmek zor.
Ya nasıl zor Hasan? Ben zaten on yedinci sıradayım şu an.
Ben de yirmi sekiz.
on yedinci sıradayım. yirmi bir benim. Yani iki katı olması lazım şu an topladığımın. Anladın mı?
O zaman hiç rebirth yapmayacak mısın?
Hop yapacağım yapacağım. Bir, bir tane daha falan yaparım Rebirth. Blup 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 blup.
Abi burada çok iyi ya. İyi ki rebirth yapmışım. Bak mesela hemen şu anda on sekiz oldum.
Çok iyi tabii ki, ben sana dedim. Oldun değil mi?
Sen kaçsın abi?
Müthiş müthiş. yirmi ikiyim ben de.
Ben de yirmiyim. Ya inşallah bir daha sıkışmam.
Oh luk luk luk.
Şimdi oyundan çıkmak zorunda kalıyorum ve solucanım sıfırlanıyor.
Solucan niye sıfırlanıyor çıkınca ya?
Öyle oluyor. Oy! Oha!
Ne oldu?
Abi beş tane arka arkaya bir şey yedim.
Güzel bir şey mi buldun?
Adını unuttum. Hamburger.
Oo, kaç oldu seviyen?
yirmi beşim.
Çok iyi çok iyi. Hasan beni geçmişsin. Yuh, şansa bak.
Şans mı?
Şans tabii.
Oyunculuk bu arada.
Ne oyunculuk. Ben kaçım sence?
Sen kaçsın abi? Ben nereden bileyim? yirmi altı falansındır belki.
Hasan nasıl biliyorsun tekte ya? Hile misin?
Abi falan diyorum yani.
Tek atıyorsun direkt.
Abi biz her oyunda öyleyiz ya. Kafadan vurdun mu pat tek.
Dur şimdi kaçta rebirth yapıyoruz? yirmi sekizde yapıyoruz Hasan.
yirmi sekizde.
Acaba kaç gelecek bir rebirth daha yapınca? Ne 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 ne.
Ve ben kaçım?
Kaçsın, yirmi sekiz mi?
Evet.
Sallama Hasan.
Çok ciddiyim.
Nasıl geçtin beni ya? Sen üstte mi kasılıyorsun? Üst taraf daha iyi herhalde.
Ha.
Dur, ben de üste çıkacağım.
Hop yapıyorum. Yaptım.
Ulan burada hepsini yiyorlar bunlar ya. Bana da bırakın.
Abi hızlı davranacaksın hızlı.
Hızlıyız biz, hızlıyız.
Oha çok iyi bu arada.
Dur.
Kek. Abi kek kaç veriyor söyleyeyim mi?
Rebirth, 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 rebirth. Yaptım rebirth.
Kek yirmi sekiz veriyor.
Yemin et.
Vallahi.
Hemencilik şöyle.
Ben çok beğendim bu oyunu.
Benim de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Oo, kaç verdi? Muzlar sekiz veriyor. Üzümler kaç veriyor? Üzüm on iki. Güzel güzel. Look, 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 look. Oh oh oh.
yirmi dört veriyor be. Çok güzel.
Şurada artı food yazıyor. Buna basarsam ne oluyor? Aa, on dakikalığına iki x. doksan Robux. Hasan! Ben bunu almaz mıyım? Ben bunu almaz mıyım?
Abi alırsın.
Ben bunu almaz mıyım?
Alırsın.
Oo, iki x şimdi izle beni.
Abi ama adamlara kaptırma.
Uuu.
Vallahi boşa gider.
Neyi? Neyi kaptırmayayım?
Yemekleri, kekleri falan başka birileri almasın, sen al yani. Para boşa gitmez.
Alıyorum, alıyorum işte şu an. Yukarıda, yukarı katlarda kek daha mı çok çıkıyor ya?
Evet.
Yemin et.
Ee, ve orayı şu anda yiyen bir Hasan var.
Hasan ben yirmi beş oldum bile. Çok hızlı yirmi altı oldum.
Ben, ben de yirmi beşim.
Vallahi mı? Sen de iyiymişsin ha. Sen de iyi kasıyorsun.
Aynen, para yatırmaya gerek yok yani. Hiç emeğimizin hakkıyla da kazanıyoruz yani.
Biz de emeğimizle yapıyoruz. Biz de emeğimizle yapıyoruz. Allah Allah.
Aynen aynen. Şu anda para yatırmadın kesinlikle.
Oğlum para da emek sayılır yani. Ne yani Allah Allah.
Ya Allah Allah.
Arkadaşlar bu Hasan ne diyor ya? Biz para veriyoruz. Bizi şey yapıyor ya. Sanki bedavaya yapıyoruz. Oo kaç oldum? Rebirth geldi.
Ben yirmi dokuzum.
Rebirth geldi.
Yap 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 yap.
Oo Hasan dolandım. Lan boğuluyorum. Boğuluyorum Hasan. Oh, son anda çıktım.
Kurtarayım abi, kurtarayım mı?
Son anda çıktım. Son anda.
Hop yap yapıyorum Robert. Yaptım.
Ben de yapıyorum Rebirth. Yaptım. Uy, uzunluk iki yazıyor benim üstte.
Ben bir.
Kaç verdi? yirmi beş elli veriyor bana o zaman. O bir tane yedim, sekiz oldu uzunluk. Bir tane kek mi yedim? Bisküvit mi yedim? Bir şeyler yedim. Oo, dur şimdi şeye gidelim.
Abi birisi altı Rebirth yapmış.
Biz kaç rebirth yaptık şu ana kadar?
dört.
dört, beş, altı. Az kalmış Hasan. Süper rebirth var, onu merak ettim. Onu ayırıyor.
O abi otuz altı tane rebirth yapınca süper rebirth yapabiliyorsun.
Ve ben süper rebirth yapacağım bu sefer Hasan. otuz altıya kasacağım.
Hayır abi öyle değil. otuz altı tane rebirth yapman lazım.
Ha, otuz altı.
Sen yanlış anlamışsın.
Oo. Oo, çok zor o zaman Hasan.
Yani bu oyunu on, on, on gün oynaman lazım onun için.
Sabah akşam rebirth yapacaksın, oynayacaksın onun için.
Aslında ben yaparım da uğraşmak istemiyorum yani.
Ya ben de yaparım aslında, kolay da Hasan yani. Belki de izleyicilerimiz çok like atarsa bu videoyu, değil mi arkadaşlar? Biz de yaparız yani. Bakacağım.
Serinlik gelir yani.
Kaç kişi beğenmiş? Ahmet, Ali, Hasan. Siz beğendiniz mi bakacağım. Abone oldunuz mu ona bakacağım. Kaç kişi abone olmuş ona göre yani. Oo.
Ay bence bütün Hasanlar abone oluyordur ve like atıyordur.
İnşallah inşallah. Hasanlar varsa abone olmayan çok üzülürüm yani. Şöyle yapalım. Üstü sen mi alıyorsun Hasan? Hı?
Yok üstte birisi var, bana hiç yemek yedirmedi, ben de aşağı atlıyorum.
Hmm. Şimdi ben de ona yemek yedirmeyeceğim. Benim Rebirth geldi. Rebirth, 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 Rebirth.
Oo çok hızlısın sen.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, bir rebirth daha yaptık. Önümde kek var, yiyorum. otuz veriyor. Bir de çarpı iki düşün benim. Direkt uzunluk sekiz oldu. <laughs> Woohoo. Abi gu na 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 na. Ne diyorsun Hasan?
O şarkıyı söylüyorum işte.
Na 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 na. Benim sürem nerede yazıyor? Sürem ne kadar kaldı, bunu ben aldım ama. Kuş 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 Samet kuş.
Ana benim Robert'üm gelmiş, ben hiç bakmadım.
Rebirth'ünü unutma Hasan. Rebirth'ünü unutma. on sekiz üzümler on sekiz veriyor.
Robert'üme.
Arkadaşlar bu oyunu oynarsanız Rebirth'ünüzü unutmayın bak. Rebirth, Rebirth, Rebirth neyse artık.
Çok yararlı arkadaşlar.
Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Burası çok önemli. Değil mi Hasan?
Evet, çok önemli arkadaş.
Arkadaşlar burası çok önemli. Ben Nihat Doğan. <laughs>
Şu tepe...
Ha, abi sesi çok benziyor ha.
Ee, biz taklitçiyiz oğlum. Sen ne sandın? Yapayım mı?
Benim memleketimin koyunu sizlere koyun gibi bakar.
Ya.
<laughs>
<laughs> Çok haklısınız be Nihat Doğan abi.
Nihat Doğan adam gibi adamdır. <laughs>
Haklısın be.
Haklıyız tabii. Hasan ben bir rebirth daha yapıp sonra şey kasacağım. Sıralama.
O abi ne rebirth'ü kaçıncı yatıyorsun sen?
Sıralama. Vallahi otuz beş seviyeyim şu an. Bir seviye sonra atıyorum rebirth'ü.
Ben de yirmi dört. Oha! Oha birisi beni bayılttı, uçurttu.
Nasıl uçurttu? V S'ye mi gittin Hasan?
<laughs> Ya.
Eee nasıl uçurtuyor seni?
Abi birisi bana yanlışlıkla kuyruğuyla değdi, uçtum. Çok uzundu kuyruğu.
Sana kuyruğuyla değene biz de değeriz Hasan. Bir rebirth daha yapayım ben.
Ama mezarına.
Bir rebirth. Ben bir de e, e, ha, evet.
Değil mi?
<laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım.
<laughs>
Hasan ben bir de şey yaptım. iki yüz yirmi tane elmasım var. Bu neye yarıyor?
Bende yüz altmış tane var. Acaba neye yarıyor?
Allah Allah.
Pet mi alabiliyoruz?
Bu elmasları da bir bakalım Hasan. Şimdi benim kaç rebirth'üm oldu? altı. En fazla kaç rebirth'ü olan var? sekiz varmış.
dokuz var.
Nerede dokuz? beşinci sıradakinin sekiz gözüküyor bende.
dokuz çıkmış o zaman. Bir tane dokuz görmüştüm.
Ha. Şimdi bizim onu onu yenebilmemiz için arkadaşlar o zaman sekiz mi yapmam lazım benim de en kötü ihtimalle.
Oyundan çıkmış olabilir. Belki o katılmıyordur abi yarışlara, şeylere, savaşlara.
O katılırsa ben en kral olmak istiyorum.
Abi o zaman bir kere elli bir gücü geçmen lazım.
Tamam, güce kasmadan önce rebirthlerimizi bir geliştirelim diyorum. Ondan sonra güce oynayalım, anladın mı? Rebirth de zaten sıfırlanıyor.
Tamam.
Ya iki x var zaten, hızlı kasıyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Baksana kırk iki falan veriyor burger.
Yalnız uzun uzun kuyruklu olmak çok sıkıntı ya bu dağda. Tırmanamıyorsun.
Yo ben her şeye tırmanıyorum, sıkıntı yok. Oynamayı bileceksin.
Ya abi.
<laughs> Hatta rebirth geldi bile Hasan bana. Bir rebirth daha atalım. Çok hızlı kasıyorum şu an. Var ya acayip yedi oldu rebirth'üm, gördün mü?
Yedi mi oldu? Bakayım. Oha. Ay ben daha altı yapamadım. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum al al iki x al. Var mı Robux?
Yok.
<laughs> Aga be, yürek dayanmaz. Süper Rebirth'e doğru geliyoruz. Evet. Hasan ben bu oyunu çok sevdim. Eğer ki çok beğeni gelirse, abonelik gelirse bundan bir daha çekelim.
Değil mi? Bence de çok eğlenceli çünkü bu.
Çok sardı. Lan hamburgerimi ver. Hamburgerimi yedi ya. Tamam ben alacaktım onu. Bir tane hamburgerde uzunluk on iki oldu Hasan benim.
Ne, ne, abi şaka mı yapıyorsun?
Yo gerçek. Şu an uzunluk yirmi beş oldu. Sıfırdı. Sıfırdı yirmi beş oldu.
Of en üst topluyorum. İlk defa en üst topluyorum.
Topla topla. Daha demin ben orayı topladım. Öyle seviye atladım zaten.
Oh be var ya en üst topladım direkt otuz altı oldum. <laughs>
Değil mi? Full böyle dolu oluyor. Kimse olmadığı zaman. Şöyle çıkalım, şöyle çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım.
Aga yürek dayanmaz be.
Çıktım mı en üstte?
En üst topladım abi. Börtümü de attım. Pat tık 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 yani.
Şu an ben otuz üçüm. Rebirth'ü kaçta yapıyoruz? otuz dokuzda yapıyormuşuz. Şöyle kurabiyemizi yiyelim. Allah! Allah! Uçtum. Oo!
Ben en aşağıya lootlayabilir miyim derken en aşağıya lootlamışlar.
Hasan çok uzun olunca da birbirine dolaşıyor, biliyor musun?
Ee, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Görüyor musun kuyruğumu?
Abi senin kuyruk niye bitmiyor?
Kuyruk bayağı uzun benim Hasan. Fazla arkada dolaşma. Sana çarpabilir.
Abi biz şimdi burada soluncan, soluncan mıyız, yılan mıyız?
Biz şu an soluncanız. Soluncan değil yalnız.
Solun.
Solucan.
He. Abi sen kimi solucan ya? <laughs>
Ne kadar komik ya. Altı dört A F K. Çıkıyorum ben oyundan.
Bence gayet komikti ya. Gayet komikti.
Komik değildi bence arkadaşlar. Sizce komik miydi?
Ben çok komikti. Ben olsam gülerdim buna. Zaten güldüm.
Sana sana kim inanır biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Kadir alır. Kadir Kadir.
<laughs>
<laughs> Bütün Kadirleri yoruma, yorumlara bekliyoruz.
Bir de sen geçenki videoda espri yapmıştın, hatırlıyor musun? Ee, sivilcem demiştin.
Evet abi.
Yorumları okudum, herkes şey yazmış. Hiç güzel espri değil yazmış. <laughs>
Ya alo ben de okudum. Çok güzel espri, sen hep bunları yap yazmışlardı.
Ya. Oğlum Rebirth gelmiş. Ben vallahi öyle gördüm. sekiz.
Abi ne oldu?
Hasan! Oyuna giren adama bak.
yirmi yirmi altı Rebirth mü? Ben ben mi yanlış görüyorum yoksa abi?
yirmi altı Rebirth yapmış. Bana ne? O, o on dokuz Rebirth girdi. Ama önemli olan Rebirth değil bence. Şu soldaki kırk dokuz bin var ya, o bence en önemlisi. Bence orada orada geçersem V S'ye girebilirim.
Yani o, o hasar. Bak o, o yani güç, diğeri Rebirth yani. O güçle alakası yok.
Rebirth çok önemli değil. Şu an şu an güç önemli değil mi?
Sava- evet savaşla alakası yok yani Rebirth.
Şu an elli bin güç yapacağım arkadaşlar. Savaşa gireceğim V S'ye. Bakalım V S nasılmış.
Abi ben şu an dokuzuncuyum. Sen altıncısın.
Ben altıncıyım.
Ve sekiz Rebirth'üm var.
Ben şimdi bire çıkacağım. İzle izle. Ben daha daha gelmedim. Daha geleyim şu an. Ha, daha geliyoruz. Selamünaleyküm diyoruz arkadaşlar buradan. Evet. Burada bir sürü zaten birikmiş şeyler var. Oo. Oğlum Hasan, onları ben alacaktım lan.
Ee, abi erken davranan kazanır yani.
Tamam alıyorum alıyorum. Sen rahat ol. otuz beş oldum bile.
Abi sen cidden yani o iki x aldıktan sonra fena.
iki x aldıktan sonra uçtum ben, uçtum. Arkadaşlar iki x fenaymış. Çok hoşuma gitti. Hatta şu an iki x bitti. on dakika olmuş galiba. iki x bitti. Ben istersem var ya, şu an iki seviye sonra rebirth yapıyorum. otuz sekiz oldum tekrar.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Sen cidden çok iyi atıyorsun ha.
Çok iyi kastım, çok iyi. Ee, bak sıralamada beşteyim Hasan şu an. Geçmemiz lazım.
Ben sekizdeyim.
Bu adamlar kasmıyor, bu rebirth yüksek olanlar kasmıyor sanki. Full rebirth kasmışlar. Süper rebirth falan kasıyor olabilirler. Süper rebirth.
Abi orada onlar oyundan çıktı, sen ikincisin.
Çıktı mı? Oo güzel güzel güzel.
Hadi o zaman artık gidebilirsin. Ama yok, kırk yediye geçmen lazım.
Birincilik gelsin, birincilik gelsin. Şunları, şunları da geçeyim de. İşimiz garanti olsun.
Sen, sen bir elli ol.
Aynen elli elli beş bin böyle bir rahat takılalım.
Benimle konuşsun abi.
Oğlum iki x'im gitti ya. iki x'siz de zor oluyor kasmak.
Ya abi bunu sen mi diyorsun? sekiz Rebirth'üm var.
Alıştım ya, hızlı hızlı kasıyorduk böyle. Pıt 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 pıt.
Bir, bir alıyorsun on beş level atlıyorsun değil mi?
Yeah.
Abi ya ben senin kuyruğunu elma zannettim. Diyorum bu elma nasıl hareket ediyor? İki saattir peşinden koşuyorum ya.
Ya Hasan benim kuyruğum elmaya mı benziyor ya?
Evet abi.
Nasıl evet?
Kırmızı. Elma da kırmızı.
He doğru.
Vallahi sıkıştım. Vallahi aa, bak abi bak kuyruğun birisinin kuyruğuna şey oldu. Dolaştı, hareket edemedim.
<laughs> Yukarıda biri var mı acaba?
Var.
Emin misin?
Evet. Keşke o kişi ben söyledim. Sonra abi onları alma.
Niye?
Abi onlar yasaklı, alma alma.
<laughs>
Yani yoksa yani kendim alacağımdan değil, onlar yasaklı.
Tabi tabi tabi. Kesin yasaklı.
Aa Rebirth'im gelmiş. Yapsam mı acaba?
Ben yapmıyorum şu an valla. Sen de gelmek ister misin P P'ye?
Ben de geleceğim abi. Şu anda kırkım.
Oo Hasan üçüncü sıradasın.
Sonra evet be, ilk üçteyiz. Her zaman gibi abi.
Oo üstümde ışık yandı. Üstümde ışık yanıyor Hasan. Bu ne?
Ne demek yani üstünde ışık yanıyor ya?
Ee, Daire şeklinde bir ışık var üstümde.
Dur bakayım neredesin?
Bu...
Aa, he sen birincisin demek.
Yo, birinci değilim ki, ikinciyim.
Ama öyle öyle demek yani kral tacı.
Kral mıyım yani ben?
Ya, ya da bir şey demek de. Onun meleksin abi sen işte.
Ben meleğim, melek. En iyi ben olduğum için ben meleğim.
Melek gibi ruhun var abi. Çok iyi bir adamsın.
Melek gibi adamız ya. Melek adam gibi adam. Hasan'a bak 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 nasıl üçtekiler alıyor. Bak bak. Bak bak bak. Onu Hasan sana.
Abi benim benim üstle alakam yok biliyor musun şu anda?
He gördüm gördüm, orayı alırken gördüm. <laughs>
Ee, kameraları çektim mi abi?
Kameralara yakalandınız. <laughs>
Tüh be, yakalanmasak belki.
Hasan kırk sekiz bin oldu öbür adam. Ben yetişiyorum vallahi, çok az kaldı. Onları da bir salsan yani şöyle. Hepsini alıyorsun maşallah.
Abi çocuklarımız birbirine, birbirine dolaşmasın lütfen.
Dolaşmaz dolaşmaz.
Aynen aynen dolaşmaz. O yüzden ben hareket edemiyorum.
Ah! Ben de demiyorum. Kral tacı geldi Hasan bana. Birinciyim şu an.
Evet birincisi.
Uuu. Taca bak taca. Ama
Vay, hem, hem altındaki var hem kral tacı var.
uf, çok güzel çok güzel.
Hadi o zaman gidelim.
Hasan adam geçerse bizi. Dur birazcık daha kısak.
Ya belki orada orada kimse bile yok. Biz niye bu kadar hızlanıyoruz ki? Sen de burayı bana
Aa.
Abi dur abi dur abi dur, onu ben alayım abi, onu ben alayım abi, onu ben alayım.
Dur oğlum V S'ye gideceğiz ha, dur. V S'ye gideceğiz. Tamam kırk dokuz bin olduk. Tamam şimdi gidebiliriz. Hadi gidelim.
Adamdan bir tane şey yok desin abi.
Oo, uzunluğuma bakmak istiyorum arkadan. Oo arkadaşlar şu uzunluğa bakın be. Müthiş olduk, müthiş. Tamam şimdi gel bakalım.
Gel abi gel, senle bir fight atalım.
Sen <laughs> Hasan sen git. Lan var ya. P P'ye gidelim de başkalarıyla fight atak, birbirimizle değil.
He, ben ben zannettim birbirimizi. Abi ya, ya orada kimse yoksa?
Ee, var var ben görüyorum şu an, var.
Ee, orada kimse yoksa hazırlık boşa.
Ping gereksinimi yazıyor Hasan. Pingin düşük olması lazım. E, girdik şimdi buraya, ne yapacağız? Kapışacağız mı?
Ben şimdi düşük abi.
Eğer kafan başka bir solucana çarparsa ölürsün. Hasan ben de ölebilirim burada. Ha, bunları böyle etrafını saracağız, anladın mı?
Evet şey gibi şey, bir tane oyun vardı.
Bir tane daha oyun vardı. Aynen aynen aynen.
Slither.
Aynen aha. Aha ben bunu öldürdüm galiba. Yo üstümden atladı bu. Oo ölenin içinden yemekler aldım Hasan.
Evet.
Uuu, çok zevkli. Hasan burada tehlikeli ama biliyor musun, ben burada ölebilirim. Ölersem rebirthlerim gider mi acaba?
Yok yok ama şeye gidebilir işte.
Kral tacım mı? Hasan öldün mü sen?
Hayır. Yo hala yaşıyor.
Ölme ölme, ben burada birkaç kişi öldürdüm. <laughs> Vallahi birkaç kişi bana çarptı öldü. Kral tacı var ya, herkes beni öldürmeye çalışıyor. Bak bak hele.
Benim çalışsam ya.
Oo ölenlerin meyveleri yerde oluyor. Hasan topladın onları, gördüm bak. Gördüm toplarken. Şu kırmızılıyı alalım mı içeri?
Ee,
Hasan! Hasan seni sarayım mı?
yapma bence öyle bir şey abi.
<laughs>
Çünkü yani ayıp edersin.
Hasan!
Evet abi bak ben kaçarım abi bak. Ben bu tarz numaraları yemem.
Tamam bıraktım. <laughs> Tamam bıraktım. Ananı! Uf, ölüyordum az.
O ne diyorsun abi?
Eh lan bunlar bunlar beni sıkıştırdı. Öldü öldü öldü. Oo. Beni öldürmeye çalıştılar Hasan, iki kişi birden etrafım.
Ay bu arada seni öldüremezler.
Yemin ediyorum öldürmeye çalıştılar. Ben kafayı vurdum mu ölüyorum ben de.
Tamam işte abi öldüremezler derken onlar seni şey alması imkansız. Abi bu- bunları nasıl öldürüyoruz derken öldürdüm.
Hayır bunlar beni şöyle öldürebilir Hasan. Speed var ya, speed. Speedle önüme geçip öldürebiliyorlar.
Evet.
Anladın mı?
Keşke onları ilk başta kullanmasaydık.
Ya Speed burada bayağı yardımcı oluyor. <gasps> Oğlum bak Speed'le nasıl alıyor görüyor musun bak şeyleri? Yerdeki şeyleri aldı hemen. Şimdi ben onu içime alacağım. Gel gel V S gel gel. Sar şunları, sar Hasan.
Ha, tamam. Açayım sar bak sen bu öldü.
Sa- sarmak da tehlikeli. Sarmak da tehlikeli. Oha öldürdüm valla. Huhu. Kendi şeyimden ölmüyorsun değil mi? Kendi yılan kuyruğundan.
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. Samet abi benim için birisini öldürmen lazım.
Oğlum. Seni öldüreni öldüreceğim şimdi. Bu kırmızılı öldürdü değil mi seni? Aha sarıyorum bunu. Aa bu niye ölmedi Hasan? İçim, İçimden geçti ölmedi.
Oh,
Niye ölmedi o? Oha bunu öldürdüm. Uhuhu. Hasan elli iki bin. Kral benim kral.
Abi abi bana bak bana bak.
Şu, şu değil mi seni öldüren?
Abi.
Şu. <laughs> Hasan peki rebirth'lerin gidiyor mu?
Yok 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 uzunluğum gidiyor. Abi onu öldürdü, onu ben bir yiyeyim ya.
Şunu öldürebilsem. Çık lan. O bu ölmedi ya. Ben içinden geçti. Benim ölmedi. Bunu sıkıştırmam lazım.
Artık hile midir nedir ya?
Bu seni nasıl öldürdü bu senden küçük?
Ben de şunu öldüreyim. Bilmiyorum ki abi.
Aha, aha aldım içime, aldım içime.
Ben abi ben bu oyunda <laughs> seni öldürüyordum.
Ölmüyor.
Abi bak ben bu oyunda adam seni öldürdü.
E, bu da beni itiyor, beni itiyor. Ah! Lan nasıl öldürdün beni? Hain!
Samet abimin yemeklerini topluyorum.
Vatan haini! Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki yeni videoya geçiyoruz biz. Orada görüşürüz. Bay bay. Kanka tıklasana. Yeni videodayız. Soldayız. Tıkla gel. Bay bay.